Hazır mısın?
Hadi söyle. Hazırım hadi.
Ama gece söyleyeyim ya, sürpriz olsun.
Yok şimdi söyle ya, pornostar hadi.
<clears throat> Evet dur söyleyeceğim abi, bekle. Aklıma gelmiyor, bekle.
Ali Sis unuttu gerizekalı çünkü şu anda öyle bir ilahi yok.
Düşünüyorum.
Unuttun mu?
Var var. Var abi vallahi var, yemin ediyorum bek. Aklımda.
Tamam hadi.
Aklıma şu an gelmedi. Nasıldı ya?
Zafer Yasa.
Güzel insan Sermikoğlu. Bak abim dur. Zafer Yasa abim. Zafer Yasa abinin de bana sözü var.
Ya sus lan. Hadi.
Vallahi sözü var. Dur okuyorum. Güzel insan Sermikoğlu, her taraf seveni dolu. Kur'an'ı gönlüne yazmış, her taraf seveni dolu. Güzel insan Sermikoğlu, her taraf seveni dolu. Kur'an'ı gönlüne yazmış, her taraf seveni dolu. Herkes onu bekliyor, onunla aşka gelip çekiyor. Hep birlikte zikir çekiyor. Güzel insan Sermikoğlu, hay Allah. Güzel insan Sermik, her taraf seveni dolu.
Erkan Bey sağ olun.
Kur'an'ın aşkıyla dolu. Onun adı Sermikoğlu, hay Allah. Nasıl abi? Sana özel yaptım. Daha sözleri bitmedi. Aklımdan şu anda o kadar geldi. Daha bitireceğim. Bitirince gece daha güzel olacak. Tamam mı?
Vallahi duygulandırdın beni biliyor musun?
<clears throat> Vallahi, vallahi çok güzel. Dedim ki bak güzel insan Sermikoğlu.
Vallahi duygulan. Özellikle herkes hep beraber çeker onunla aşk ile dedin ya.
Her taraf seveni dolu.
Vallahi gözlerimi doldurdun ya.
Kur'an'ı gönlüne yazmış. Her taraf seveni dolu. Abi ben bazı sözlerini yapamadım da. Yani.